Vatandaşların büyük katılımı ile gerçekleştirilen törenden sonra Meclis-i Mebusan on yedi Aralık bin dokuz yüz sekiz tarihinde açıldı. Meclis koltuklarının çok büyük bir bölümünü İttihat ve Terakki üyesi olan mebuslar oluşturmaktaydı. İttihatçılara göre cemiyet, gizli bir siyasi hareket olarak ikinci Abdülhamit idaresindeki istibdat rejimini yıkmış, anayasayı ve meşrutiyeti geri getirmiştir. İttihat ve Terakki, Osmanlı Devleti'nin teminatı ve meşrutiyetin bel kemiğiydi. Bu videomuzda Osmanlı Devleti'nde yaşanan büyük değişimin mimarı, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin nasıl kurulduğundan bahsedeceğiz. Siz de tarihin tozlu sayfalarını keşfetmeye meraklıysanız videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Askeri Tıbbiye Mektebi'nde öğrenciler gizlice örgütlenmiş ve bin sekiz yüz seksen dokuz senesinde İttihad-ı Osmanlı Cemiyeti'ni kurmuştur. Cemiyetin kurucuları arasında Abdullah Cevdet, İbrahim Temo, Hüseyinzade Ali, Mehmet Reşit ve İshak Sukuti gibi isimler bulunmaktaydı. İttihat-ı Osmanlı Cemiyeti'nin hedefi Osmanlı Devleti Padişahı ikinci. Abdülhamit'i tahtından indirerek meşruti sistemi ve anayasayı geri getirmekti. Kurulmuş olan bu cemiyet İstanbul, Selanik, Edirne gibi Osmanlı Devleti'nin önemli şehirlerinde gizli faaliyetlerde bulunmuş, askeri okul ve bürokrasi içerisinde geniş kitlelere ulaşarak etkili bir rol üstlenme çabasına girmiştir. Osmanlı Devleti Padişahı ikinci. Abdülhamit, İttihad-ı Osmanlı Cemiyeti'nin amaçlarını öğrendikten sonra cemiyetin kuruluşundan yaklaşık altı yıl sonra üyelere karşı harekete geçmiştir. Üyelerin bir kısmı tutuklanırken bir kısmı ise sürgüne gönderilmiştir. İkinci Abdülhamit'in harekete geçmesini önceden öğrenen İttihad-ı Osmanlı Cemiyeti üyeleri Avrupa'ya kaçmış ve sürgünden kurtulan diğer üyelerle bin sekiz yüz doksan altı yılında Ahmet Rıza Bey başkanlığında toplanarak Osmanlı Terakki ve İttihat Cemiyeti'ni kurmuşlardır. Osmanlı Terakki ve İttihat Cemiyeti'nin kurucuları arasında Abdullah Cevdet, Halil Bey, Nazım Bey ve Tunalı Hilmi Bey de bulunmaktadır. Cemiyet, Paris, Londra, Cenevre, Brüksel gibi büyük Avrupa şehirlerinde faaliyet göstermiş, Avrupa'da Meşveret, Mizan, Osmanlı ve Şurayı Ümmet gibi gazeteler çıkarmışlardır.
Bir süre sonra cemiyete Mizancı Murat ve Prens Sabahattin katıldı. Ancak cemiyette fikir ayrılıkları oluşmaya başladı. Cemiyet içerisindeki farklı grupları birleştirmek amacıyla ortak bir kongre düzenlenmesi kararlaştırıldı ve birinci Jön Türk Kongresi dört dokuz Şubat bin dokuz yüz iki tarihleri arasında Paris'te toplandı. Kongrede Prens Sebahattin ve Ali Rıza Bey'in grupları arasında fikir çatışmaları yaşandı. Prens Sebahattin'in grubu ikinci. Abdülhamid'e karşı düzenlenecek olan bir ihtilal girişiminde Avrupa devletlerinin desteğinin alınması gerektiğini düşünürken Ahmet Rıza Bey ve arkadaşları bu fikre karşı çıkmışlardır. Farklı grupları birleştirmek amacıyla toplanan Paris Kongresi sonucunda Prens Sebahattin'i destekleyen kişiler Teşebbüs-ü Şahsi ve Ademi Merkeziyet Cemiyetleri adında yeni gruplar kurarken Ahmet Rıza Bey'in grubu ise Terakki ve İttihat Cemiyeti'ni kurmuşlardır. bin dokuz yüz altı yılı Eylül ayında Selanik'te başka bir Jön Türk grubu cemiyet kurma çabası içerisindeydi. Hem sivil hem de askerlerden oluşacak olan Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'nin kurucuları arasında Bursalı Mehmet Tahir Bey, Talat Bey, Mithat Şükrü Efendi ve İsmail Can Polat Bey gibi isimler bulunmaktaydı. Osmanlı Hürriyet Cemiyeti kuruluşundan kısa bir süre sonra Mustafa Kemal'in Şam'da kurmuş olduğu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti ile birleşti. Cemiyet hızla büyüyor ve özellikle genç subaylar arasından kendine taraftar buluyordu. Enver Bey ve Kazım Bey Manastır'da örgütlenirken Resneli Niyazi Bey ise cemiyetin Edirne'de örgütlenmesine büyük katkıda bulunmuştur. Terakki ve İttihat Cemiyeti kurucusu Ahmet Rıza Bey'i destekleyen gruba mensup olan Doktor Nazım Bey bin dokuz yüz yedi yılı Eylül ayında Osmanlı Hürriyet Cemiyeti ile temasa geçti. yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz yedide ise Osmanlı Hürriyet Cemiyeti ile Terakki ve İttihat Cemiyeti resmen birleşerek Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti ismini aldı. İç merkezi Selanik, dış merkezi ise Paris olan cemiyet hem askeri hem de siyasi bir kimliğe sahip oldu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yedide ise Mustafa Kemal arkadaşı Ali Fethi Bey'in ısrarıyla üç yüz yirmi iki numaralı üye olarak cemiyete girdi. Böylece İttihat ve Terakki Cemiyeti temelini büyük oranda tamamlayarak kurulmuş oldu ve sonraki dönemde yapacaklarıyla tarihteki yerini aldı. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.